Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında fırında peynirli makarna tarifi vereceğim. Deneyince beğeneceğinizden emin olduğum çok pratik ve harika bir tarif. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Öncelikle kaynayan suyumun içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve içerisine 500 gram kelebek makarnayı da ekleyip haşlamaya bıraktım. Benim makarnam 15 dakikada haşlandı. Daha sonra büyük bir karıştırma kabının içerisine 2 adet yumurtayı, 2 su bardağı sütü, 2 yemek kaşığı erittiğim tereyağını, 1 tatlı kaşığı tuzu ve 1 çay kaşığı kekiği de ekleyip hızlı bir şekilde çırpıyorum. Ardından 200 gram beyaz peyniri, 1 demet maydanozu da ekleyip hepsini güzel bir şekilde iyice karıştırıyorum. Daha sonra haşlamış olduğum makarnayı da ekleyip bütün malzemeleri tekrar son kez bir kez daha karıştırıyorum. Bu arada unutmadan söyleyeyim, makarnayı haşlayıp süzünce üzerinden soğuk su döktüm ki birbirine yapışmasın. Daha sonra dikdörtgen bir fırın kabımı yağlıyorum. Siz borcamda kullanabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum makarnayı fırın kabıma döküyorum ve kaşık yardımıyla her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini serpiştiriyorum ve aralıklı olarak küçük küçük tereyağı parçaları ekliyorum. Ve 190 derecelik önceden ısıtılmış fırınıma pişmesi için gönderiyorum. Kaşarların üzeri hafif kızarmaya başlayınca fırından çıkartıyorum. Zaten kısa bir sürede pişiyor. Tarifimde kullandığım malzemeleri de açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz son halini izlerken ben de veda edeyim. Çok pratik, çok lezzetli, hiç abartmıyorum. Su böreği tadında harika bir tarif paylaştım sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyenlerden ve beğenenlerden yorumlarını bekliyorum. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarınızla da destek verirseniz çok sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.